Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Fall Guys oynayacağız. Çünkü neden olmasın. Şimdi iki üç tur falan oynarım büyük ihtimalle. Şu şeyden kasıyorum. Ranked'dan kasıyorum. kırk iki günü var bitmesine. Ranked'da e, kostüm veriyor diye biliyorum son iki levelinde. O yüzden son iki levele kasıyorum Ranked'da. Belki canlı yayın açmayı becerebilirsem yayın açıp Ranked kasabilirim. Hiç bilmiyorum. Şu anda bağıra bağıra video çekebiliyorum. Yani büyük ihtimalle sesim size iyi geliyordur. Çünkü evde kimse yok. Kapı da açık. Hatta arkadaşlarımla Minecraft videosu çekecektim önce. Arkadaşlarım cevap yazmadığı için ve ben de duramadığım için Fall Guys videosu çekeyim dedim. Videoları e, yaz tatilinin sonlarına doğru çektiğimin ben de farkındayım. Çünkü eskiden YouTube kanalım olduğunu unuttuğum gibi bir şeydi yani. Bir tane video atmaya çalışmıştım. Arada ne kadar izlenmiş diye bak bakıyordum. Video yüklenmemiş zaten. Dün gece de şu Poppy Playtime videosunu zar zor yükledim zaten. Ee, yani zar zor yükledim dediğim şeydi. Yükleyemedim yani. İkide bir dosyalara falan baktım, bulamadım dosyayı. Zorladı yani o yüzden. Ama öğrendiğim için artık bir sorun olacağını pek sanmıyorum. Kesin videoda sesim çok az çıkacak böyle. Oyunun şarkısı bile çünkü bana fazla geliyor. Kendi sesimi duyamıyorum yani hatta. Allah'ım, mikrofonu ayarlayacağım diye düştüm ya. Hepsi sizin için arkadaşlar. Daha demin Ranked serimi bozacaktım mikrofon için. Buradan her like mikrofona bir tokat. Hocam kaybediyoruz. Ya adam tutacaktım ya. Galiba bu videoyu çektikten sonra yayınlamak yerine direkt canlı yayında Ranked kasacağım. Bilmiyorum.
Ama canlı yayın açtığımda şey olabilir. Ee, yayının köşesine falan benim edit yeteneklerim olmadığı için yayının köşesine falan ben şeyi koyamayabilirim. Ee, yorumları falan ama arkada tablet var. Tabletten okumaya çalışırım yorumlarınızı, yayını. Gerçi izleyen olur mu <laughs> onu da bilmiyorum. Neyse. İnşallah ranked bitmeden şu son ikiye girerim ya. Güzel güzel güzel. Hop. Ucundan. Şu altından geçersek güzel güzel güzel. Onu tutturabildik en azından. Ondan da geçtik. Şuradan bir tane altına gidelim. Tamam, güzel. Bunun ucunda da altın var bir de. Mükemmel. Benim için uygun. Hoppala. Şundan da geçelim hadi. Tamam, çok güzel. Şundan da geçelim. Şundan da geçelim. Artık atlayalım aşağı. Altınlar daha iyi. Umarım videoya sesim iyi geliyordur ya. Kötü gelirse çok kötü olur. Önceki videoda oyunun sesi çok gelmiş. Nasıl ayarlayacağımı bulamadım. Üç kişi ne ara bitirdi? İşsizler ya. Hayır. Hayır. Hayır, son iki kişi. Hadi hadi gir şuraya, gir şuraya. Kolay oyun bu arada. Çok es çerez muayenesi fotosentez parantez ya. <coughs> Önceki videoda demiştim mikrofonu çekerim diye öksürürken. Daha demin çektim. Öksürüğüm büyük ihtimalle sesi geldiyse çok az geldi. Veya çok geldi, ben de bilmiyorum. Şöyle oynasam herhalde az geliyor. Böyle oynarsam daha iyi. Canlı yayın açarsam facecam koyabilir miyim onu da bilmiyorum da koymam ama. Dümdüz oynarım. Voleybol mu oynayacağız biz? Harbiden voleybol oynayacağız. Allah'ım, basket yok mu? Bakalım, bir de bir v bir. En sevdiğim. Top. Aa, anladım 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 anladım. Aa.
Gidiyor top gidiyor. A F K A F K ya. Kolaysın beta. E bu adam yine <laughs> adam yine puan yedi. Allah'ım ya Rabbim ya. Nasıl bir rakip? Aa! Aa! Hayır, hayır, hayır. Heh. La! Hayır! Hayır! Tezgaha getirildim ya. Adam da tezgaha geldi. Şöyle durursa. Ama ama he. Kolaysın bu arada. Geriye gidecek. Aa. Aa! Hayır, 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 hayır. Aa! Hayır! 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 Hayır ya. Bu adam çözmeye başladı. Ne yapıyor? Fileye giriyor. Kolaydın bu arada. Onu da atamadı, delireceğim ya. Victory! Helal olsun bize. beş win mi yapmışım ben, ne güzel. Oha chat. Yukarıda Süpersonic var. Chat. Son maç. Son maç herhalde. Evet. Hayır. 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 Testo Taylan hayır. Bu olmaz ya. Bu olmaz. Bu map. Düşünsenize win alıyorum. Fall Guys oynayanlar varsa bu map çok zor bir map. Şu döner geçti şeyden sonra en zoru bu benim için. Hadi başla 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 başla. Kazanacağım mı? Kazanacağım. Yo, bu o değilmiş ya. Bu farklıymış bu. O kadar. Oo, animasyona bak. Hayır, hayır, hayır. Ya şu e, timsah şey değil mi ya? Eski bir tane yıkama timsah banyo ettirme oyunu vardı. Play Store'da. Oradaki timsaha benziyor. Veya o direkt. Yapıyorum bu arada. İki kişi gitti. Hayır, hayır. Heh. Zıplayamadım ya.
Hop hop hop, hayır hayır. Hayır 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 hayır. Kolay kolay. Relax, chill out. O eşek emojisi attı adam ya. Hayır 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 ya, hayır ya. Bağıra bağıra oynamak ne güzel. Arkadaşlarımı şimdi anlıyorum. Oba! Rookie üç mü? Ha, ne güzel. Teşekkürler. A, ha. V I P. Ya ben niye Rookie üçüm? Bir dakika. Menü menü menü. İki dakika menü. Bu ne? Aldım mı ben bunu? Taktım ben bunu. Oo, tipe bak. Ben bunu istiyorum. Oba. O kadar win nasıl kasayım ben ya? beş winim var oğlum. Nasıl o kadar kasayım? Bunu da tak. Oo. Bu var mı? Oo. He, bunu da tak. Bu takılı zaten. Dur, dur. Kıyafetler. Bu çok güzelmiş. Bu daha iyi. Güzel oldu, güzel oldu. Şöyle. Bu geçen sezondan kalma, evet. Animeli sezon muydu neydi artık? Şu. Cost this item. E. Bu special. Bu common. Bunlar event. Bunları mı taksam acaba? Hayır. He tamam, no problem. Ben arkamdaki o kuyruğu görmek istiyorum ama. Neyse. Ranked Knockout Explore. Buradan mı geliyor? Com complete. Ee. <coughs> Aa, kuyruğuma bak, kuyruğuma bak. Kuyruğum çok güzel. <laughs> Ne güzel kostüm. İşte bu be, işte bu.
on iki dakika. Fazla olmuş ya. Ben oyun videoları da zaten yirmi dakikanın altında çekmiyorum da. Normalde on dakikanın üstünde çekmemem gerekiyor ama yani en az on dak- en az on dakika olması gerekiyor da videoların. O zaman ne anlamı var? Gerçi uzun olunca anlamsız oluyor. Ben batıyorum bu kanalda. Kuyruğum, kuyruk. Hop hop, sigmalar işte böyle geçer. Sigmalar bunun tepesinden atlaya atlaya geçer. Herkes yanlardan gidiyor. İşte sigma olduğum için ben ortadan gidiyorum. Hop. Ben galiba harbiden yayın açıp ranked kasacağım ya. Arkadaşlarıma söyleyeyim izlesinler bari. Hayır! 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 Evet! Üçüncüyüm. Hayır, sal beni, sal beni Koni adam. Kolaysın Koni adam. Uf. Bu nasıl şarkı ya? Çin Çan Çon şarkı. Nasıl geçemiyorsunuz ya? Aa. Orada event kısmında hem deniz kızı şeyi vermişlerdi hem de dinozor şeyi vermişlerdi, kostümü. Deniz kızı kullanan bir iki kişi gördüm sadece, o kadar kötü ki. Herkes dinozor kullanıyor. Yazan var mı? Yazan var. Allah Allah, başkası yazmış ya.
Yorumlara bu video yorumlara Discord sunucumuzun linkini atayım diyeceğim de o sunucu da ölü artık yani. Hiç kimse yok bildiğin. İnsan var da sunucu öldü yani. Öyle diyeyim. Hadi ilk bitireyim be. Aa, ilk bitireyim, ilk bitireyim. İlk bitireyim. İlk. Atlatsana ya. İyi iyi. Şey olsa çok sıkıntı olurdu. Öldüğümde mesela diyelim ilk maçı kazandım yedi puan. Öldüm eksi iki puan falan. Oynamazdım o zaman. Brawl Stars gibi. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık altı yolla. Leon, Spike, Crow, Sandy çıkardık. Bütün karakterler maxlandı. Brawl Stars kralı burada, herkes çekiyor, yer yok. Herkes çalıyor, yer yok. Yer yok burada. Şarkı mükemmel ya. Şarkıcı mı olsa? Basıyoruz arkadaşlar. Amacım ilk bitirmek diyeceğim de orada geri şeyine bastım. O sıkıntı oldu. Prolar böyle oynar işte. Prolar buradan ilerler kardeş. Karides. Prolar böyle oynar. Karides. Kafamı vurdum ya. Oyunda vurdum kafamı yani. Gerçek hayatta hem oynayıp hem kafamı vurmak. Ezvin, ez, çerez, mayonez, fotosentez, parantez. Ya yine mi bu şarkı, yeter.
İyi şarkı. Ya ilk elliye girmişim. Hayır ya. Ne? Ya hayır. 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 Bu çok kötü ya. Bu oyunu en az beş saat oynamak gerekiyor burada iyi oynam olmak için ve ben on yedi saat falan oynadım bu oyunu. Rütbe. Rütbe. Piroluk. Amacım yirmi dört saat. Aa, bu ne mavi yaratık. Bir de top. İki tane de kedi. Bir tane kurt. Bir tane taçlı adam. Bir tane kırmızı fasulye. Bir tane siyah gözlüklü fasulye. Bir tane altın üstünde bir yazan fasulye. O fasulye de benim. Oh yeah. Hayır, hayır. Boşa gitti ya. Uç artık. Tutun artık. Lütfen tutunur musun? Emrediyorum. Adam win alacak birazdan, yeter. Q. Hayır. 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 Tamam. Hayır. Ya hayır ya. altı kişi win mi aldı? Allah. Ben oynamak istemiyorum. on kişi win aldı. Ne güzel. on bir. Ya bu oyun burayı geçebilmek için en az beş saat oynanması gerekiyor dedim bu oyunu. Ben on yedi saatle geçemedim. Kapatıyorum ulan videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Zaten videoda yirmi bir dakika olmuş. Fall Guys'ın devamı gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone atın. Lütfen atmayın onları. Bu videonun devamını çekmek istemiyorum. Bay bay.